Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Slenderman e, ormanını çekiyoruz. Yine korku haritası gibi bir şey herhalde. Şimdi başlayalım. Ben bunları nasıl okuyayım ya? Bu bir sürü kural bunlar. Neyse, okumayacağım. Direkt. Bu ne lan? Odundan bir şey yapılmış da ne yapılmış? Çok değişik. Ana, kırmızı bir şey. Bu ne? Kamyonet de bu nasıl bir kamyonet? Burası da açılmıyor. Zaten pek bir şey. Ana, sandık. Kesin anahtar var. Kesin. Yok. Aa, şurada da bir şey var. Labirent mi bu, ne lan? Ya bu nasıl bir labirent? Anam. Popoyu yedik şimdi. Ana çık çıkış. Aa, bu ne şimdi ya? Böyle odun mu olurmuş? Odunsa tabii böyle odun mu olur? Ben böyle parkı parka fakso çekip fakso yapayım. Bu ne? Ana. Bu ne lan? Bir tane kağıt. Tamam. Ha. Burada bir şey var. Oraya nasıl girilir acaba? Soru işareti. Mister İnek, Bay İnek. Şimdi ben hiç korkmadım ya. Ana, yine chest. Yine mi şu şapşal? Herhalde sandıkları açıp kağıt bulmak amacımız. Kaçma lan. Kaçma lan. Bu ne? Böyle dönecek misin burada? Vallahi çok değişik şeyler yapmışlar lan.
Bu ne? Bu ne sesi lan? Lan bu ne? Bu ne lan? Bebek ağlıyor. Vay anasını satayım. Bu ne lan? Bebek ağlama, sus. Tabi siz duyuyor musunuz ki? Lan sus. Başladığımız yere geldik. La bebek başımın etini yedi. Siz duyar mısınız acaba bebeği? Duyuyor musunuzdur? Bu ne şimdi? Buraya geldik mi biz? Aa, bu şapşal labirent değil mi? Bu ne? Burada bir şey yok. Yine girdik lan labirente şimdi. Ana sandık. Ay yine mi bu şeyden? Üç tane oldu bakalım. Dörtmüş. Aa, hapı yedik. Hapı yuttuk diyecektim, hapı yedik dedim. Evet şimdi. Burada herhalde başka bir şey yok. Var da şu ev. Şöyle bir kıralım. Zaten pek bir şey yok herhalde. Görebiliyorsanız. Pek bir şey yok. Tam videoyu bitiriyorum çünkü ev var, labirent var, odunlar var, taş var. Şurada gördüğümüz şu şey var. Başka bir şey yok lan. Bu nasıl bir map? Öyle map'i fakso çekip fakso yapayım ben böyle bir map'e. Ya bu map bir eğlendirsin diye çektim, böyle küçücük şeyler var. Ben bu map'e fakso çekip fakso yapayım. Uyuz oldum ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamam ben bitireceğim. Like atın ya da atmayın çünkü çok salakça bir map yani. Çünkü şu evde bir şey yok. Öylesine bir şey. Bu da odunları neden yapmışlar ki? Slenderman map. Slenderman'i bilirsiniz, böyle yüzü beyaz. Çocukları kaçırır. Ormanlarda gizli gizli saklanır. Slenderman izlemek istiyorsanız Slenderman gerçek mi yazın çıkar. Başka videoyu karıştırmayayım. Görüşürüz ve bye bye. Like atın.